Arkadaşlar, iki gruba ayıracağız. Tamam mı?
Geçmişe dair, yani şu an bile bazı yerlerde var bu eşyalarımızdan. Burada halı dokuma. Nasıl? Şimdi burası da Muş'un tarım bayağı ileride.
Çok güzel, hepsi sakin.
Bunlar Muş'un yöresel folklor kıyafeti.
Şey dokumak.
Seramiktir. 4. bin yüzyılın sonunda, milattan önce 4. yüzyıl 4000
Yarım kaldı. Daha çekimler var orada. Onlar dediler biz daha şey yapalım ondan sonra. Tamam burada çekiyor. Yine geleceğiz oraya.
Arkadaşlar, şimdi buraya bakalım. Burası şu bütün burada gördüğünüz eserler şu üst taraftaki höyükten çıkarılmış.
Anadolu'muz dünyanın en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapmış ve eski medeniyet kalıntılarını, yaşayış ve kültürlerini Kültür ve Turizm Bakanlığımızın çalışmaları ile çeşitli kazılarla gün yüzüne çıkartarak müzelerimizde sergilemekteyiz. Gerek kentimizde gerekse bölgemizde Persler, Medler, Urartular, Bizanslar, Selçuklular, Osmanlılar, Romalılar, kimler geçmedi ki bu bölgeden? Tarih ve yaşantılarını görmekteyiz. Bununla birlikte Malazgirt ilçemizde 1071 Malazgirt Savaşı'nın geçtiği alanın sondaj ve kazı çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanlığımızın projesi kapsamında her yıl yaz aylarında devam etmekle birlikte kazılardan çıkacak olan eserlerimizde bakanlığımızın talimatları doğrultusunda Malazgirt Müzemizde ve Muş Arkeoloji Müzemizde sergilemeye başlayacağız. 2022 yılından bugüne kadar Muş ve Malazgirt müzelerimizi yaklaşık olarak 85 bin yerli ve yabancı turisti ağırlamış bulunmaktayız.